Andromeda Galaksisi ya da diğer adlarıyla Messier 31, M31 veya NGC 224 olarak da bilinen bizim en yakın komşu galaksimiz. Mitolojik bir kavram olan Andromeda'nın Türkçedeki karşılığı zincire vurulmuş kız anlamına da gelmektedir. Andromeda takım yıldızında bulunan bir sarmal galaksidir. Spitzer Uzay Teleskobu'ndan elde edilen verilere göre 1 trilyon yıldıza ev sahipliği yapmaktadır. Samanyolu galaksisi ile arasındaki uzaklık yaklaşık olarak 2,54 milyon ışık yılıdır. 2006 ölçümlerine göre Samanyolu, Andromeda'nın kütlesinin yaklaşık %80'ine sahiptir. Andromeda'nın bir diğer özelliği ise çıplak göz ile dünyadan görülebilen en uzak gök cismi olmasıdır. Ayrıca Samanyolu'na en yakın galaksidir. Samanyolu ve Andromeda galaksilerinin yaklaşık 4,5 milyar yıl içinde dev bir eliptik veya merceksi galaksi oluşturacak şekilde birleşmeleri beklenmektedir. Andromeda galaksisi ilk defa milattan sonra 964 yılında İranlı astronom Abdurrahman el-Sufi tarafından çıplak gözle gözlemlenmiştir. Küçük Bulut olarak adlandırdığı bu cismi Sabit Yıldızlar adlı eserinde tanımlamıştır. 1612 yılında Simon Marius Andromeda'nın ilk çizimini yayınladığında Charles Messier, El-Sufi'nin bu çalışmasından habersiz olarak bunun yeni bir bulutsu olduğunu söylemiştir. Bunun üzerine Andromeda bulutsusu Messier kataloğuna M31 olarak kaydedilmiştir. Andromeda galaksisi ile ilgili ilk modern araştırmalar 100 yıl kadar önce fotoğraf tekniğinin ve dolayısıyla daha sönük gök cisimlerini inceleme ve kaydetme olanaklarının gelişmesiyle başlamıştır. Isaac Roberts, Andromeda'nın spiral yapısını gösteren ilk fotoğraflarını 50 santimlik teleskobu ile çekmiştir. O dönemde dış galaksilerin varlığı bilinmediğinden fotoğraflarda sarmal kolların dışında bulunan sönük yıldızların açıkça görünmesine rağmen bunun bir galaksi olabileceği düşünülmemiştir. Aksine Andromeda'da bulunan büyük bulutsunun zamanla yoğunlaşarak gezegen sistemine sahip bir yıldız olacağı düşünülmüştür. Aralarında Edwin Hubble'ın da bulunduğu birkaç araştırmacı Samanyolu'nun ötesinde yıldız sistemlerinin olabileceği fikrini ileri sürmüşlerdir.
1925 yılında Hubble, NGC 6822 galaksisini gözlemleyerek bunun bir uzak yıldızlar topluluğu olduğunu göstermiştir. Bu çalışmalar sırasında Andromeda bulutusunda bulunan büyük sarmal yapı Hubble'ın dikkatini çekmiştir. Hubble, çektiği fotoğraflarda sarmal yapının karın bölgesini sıkıca saran sarmal kolları görmüş ve bu kolların binlerce yıldız ve toz bulutlarından oluştuğunu fark etmiştir. Hubble'ın Andromeda galaksisi ile ilgili bulguları ilk defa 1929 yılında Yıldız Sistemine Benzer Sarmal Galaksi başlıklı makalesinde yayınlanmıştır. Andromeda galaksisinin sarmal kollarında bulunan Sefeid bir türü değişen yıldızların incelenmesinden bu galaksinin Samanyolu'na olan uzaklığı yaklaşık 765 kiloparsek olduğu ortaya çıkarılmıştır. Elde edilebilen kaliteli fotoğraflardan Andromeda galaksisinin görünür çapının 2,4 açı saniye kadar olduğu ortaya çıkarılmıştır. Bu değer sarmal kollarda yer alan parlak mavi ve beyaz yıldızların fotoğraf plaklarında oluşan görüntülerinden hesaplanmıştır. Ancak daha sönük olan kırmızı yıldızlar görülemediğinden galaksinin gerçek yarıçapının bu miktardan iki kat daha büyük olduğu düşünülmektedir. Galaksinin mikrodensitometre incelemeleri sonucu sarmal diskin fotoğraf plakları üzerinde görünen görüntüsünün iki katı kadar büyük olduğu ve gerçek çapının 4,8 açı saniye olduğu hesaplanmıştır. Galaksinin konumu ve uzaklığı dikkate alındığında gerçek lineer boyutunun 120 bin ışık yılı kadar olduğu görülmektedir. Hubble, Andromeda galaksisinin sarmal kollarının içinde bulunan 40 adet zonklayan yıldız yardımıyla galaksinin uzaklığını hesaplamıştır. Galaksinin fotoğraflarını inceleyerek bu yıldızların belirli dönemlerle söndüğünü ve parladığını göstermiştir. Hubble, bu yıldızların Samanyolu'nda bulunan Sefe değişen yıldız türleri ile aynı olduğunu tanımlamıştır. Başlangıçta farklı tür zonklayan yıldız türleri üzerinden hesap yapılmışsa da daha sonra bu hata giderilmiştir. Konu ile ilgili olarak Harlow Shapley, Sefe değişen yıldızları ile cisimlerin uzaklığının bulunabileceğini belirtmiştir. Shapley, dönem ve görsel parlaklık bağıntısı olarak kullanılan sefelerin öz hareketlerini istatistiksel yöntemlerle incelemiş ve bu yıldızların paralaksını ve dolayısıyla uzaklıklarını bulmuştur. Ayrıca Hodgson formülü yardımıyla sefelerin mutlak parlaklıklarını da elde etmiştir. Hubble, Shapley'in bulduğu dönem ve parlaklık bağıntısından yararlanarak Andromeda sarmalının dünyadan yaklaşık 1 milyon ışık yılı uzaklığında olması gerektiği sonucuna varmıştır.
Günümüzde modern teknoloji ile yapılan çalışmalar sonucunda Andromeda galaksisinin Hubble'ın hesaplamalarının iki katından daha fazla, yani yaklaşık 2,54 milyon ışık yılı uzaklıkta olduğunu göstermektedir. Andromeda galaksisinin düzlemi bakış doğrultumuza dik olmadığından daralmış ve çevresi elips şeklinde görülmektedir. Teorik hesaplamalarla Andromeda'nın genişliğinin 100.000 ışık yılı kadar olan uzunluğundan biraz daha küçük olduğu saptanmıştır. Mutlak parlaklığı yaklaşık -21,1 kadir olup Güneş'ten yaklaşık olarak 24 kadir daha parlaktır. Galaksimiz Samanyolu'nda sadece 200 ila 400 milyar arasında yıldız bulunurken 2006 yılında yapılan bir analize göre Andromeda'da 1 trilyon civarında yıldız bulunuyor. Ayrıca Samanyolu galaksisi 850 milyar güneş kütlesine sahipken Andromeda galaksisi 1,5 trilyon güneş kütlesine sahiptir. Son yapılan araştırmalarda Hubble Uzay Teleskobu ile alınan görüntülerden Andromeda galaksisinin çift çekirdekli olabileceği tartışmaları başlamıştır. Andromeda galaksisinin çift çekirdekli olduğunu savunan astronomi uzmanlarına göre bu oluşum iki farklı şekilde açıklanabilir. Birincisi, dinamik çarpışma olayı nedeniyle Andromeda galaksisinin merkezine girmiş olan bir başka galaksinin disk veya kolları Andromeda tarafından yenmiş ve çekirdek kısmı Andromeda'nın çekirdeğinin yanına çekilmiştir. Böylelikle Andromeda galaksisinin merkezinde gerçekte iki çekirdek bulunmaktadır. İkinci görüş ise Andromeda galaksisinin tek bir çekirdeği bulunmakta. Ancak yıldızlar arası ortam nedeniyle çekirdeğin bir kısmı örtülmekte ve iki farklı çekirdekmiş gibi görülmektedir. Andromeda galaksisinin dünyaya olan uzaklığı yalnızca 2,5 milyon ışık yılı. Bu mesafe onu diğer sarmal galaksilerle ilgili çıkarımlar yapabileceğimiz gözlemler için uygun bir hedef haline getiriyor. Son yıllarda bilim insanları Andromeda galaksisindeki kara delikler, yıldızlar ve diğer gök cisimleri üzerinde detaylı çalışmalar yapmaktalar. Hubble Uzay Teleskobu tarafından 2015'te çekilen ve çalışmalarda kullanılan 411 açıdan çekilmiş 7398 fotoğrafın birleştirilmesiyle oluşan 1,5 milyar piksellik görüntü Andromeda galaksisini bir bütün olarak gözler önüne seriyor. Bunun ne demek olduğunu şöyle izah edelim. Normalde genellikle 1920 x 1080 civarında ekranlar, duvar kağıtları kullanırız. Buradaki sayılar yatayda 1920 piksel, düşeyde 1080 piksel demektir.
NASA'nın yayınladığı fotoğrafın ise yatayında 69.536 piksel, düşeyinde ise 22.230 piksel bulunmaktadır. Yayınlanan fotoğraf o kadar büyüktür ki kaliteli bir kamerayla çekilmiş ortalama bir fotoğraf 20-25 MB yer tutarken bu fotoğraf tek başına 4.3 GB yer kaplamaktadır. Andromeda ve Samanyolu galaksileri ikisinin de yapısını sonsuza dek değiştirecek bir çarpışma rotasında bulunuyorlar. Andromeda galaksisi ve Samanyolu galaksisi her saniye birbirlerine 112 kilometre yakınlaşıyor. Gökbilimciler Andromeda'nın Samanyolu ile yaklaşık 4,5 milyar yıl içinde çarpışacağını, 6 milyar yıl içinde de galaksilerin kaynaşmalarının son bulacağını öngörüyor. O zamana kadar Güneş karasal gezegenleri yutmuş ve kırmızı deve dönüşmüş olacak. Yani dünyanın kaygılanması gereken başka meseleleri olacak. Bununla birlikte meydana gelecek toz fırtınası yeni Milkomeda galaksisinde yıldız oluşumunu tetikleyecek ve artık bir dünyası olmayan Güneş'in Samanyolu'nu sonsuza kadar terk etme ihtimali olacak. Bu birleşmiş galaksi çifti sarmal kollarının birbirine karışacağı darmadağın bir safhadan geçtikten sonra düzgün eliptik bir galaksi şekline kavuşacak. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.